BusinessHT Live manşetten herkese günaydın. Bugün bize Cumhur eşlik etmiyor. Onun yerine araştırma uzmanımız Kutay Korap eşlik ediyor. Günaydın Kutay.
Günaydın.
Tablomuzu alalım bakalım dünya cephesinden hangi gelişmeler bugün ön plana çıkıyor. Biden teşvik paketini Cuma günü imzalayacak dedik. Temsilciler Meclisi'nden de geçti. Biden'ın onaylamasının ardından nasıl piyasa hareketleri olur, nasıl yansımaları olur? Birazdan bunları Kutay'a soracağız. Amerika'da ihaleler piyasayı rahatlattı. Birazdan bunun da detaylarına piyasa tablomuzda bakacağız. Bugün vadelilerde pozitif bir seyir söz konusu. Asya tarafı da bugün pozitif bir seyirde, genellikle özellikle Çin borsaları öncülüğünde yükselişler hakim. Ona da bakacağız. Bugün bir diğer gündemimiz Amerika Birleşik Devletleri'nin 30 yıllık tahvil ihalesiyle Lagarde'ın açıklamaları olacak. Aslında varlık alım programında ya da faizlerde herhangi bir değişiklik beklenmiyor Avrupa Merkez Bankası tarafından ama yine de burada Lagarde'dan öne çıkacak mesajlar piyasalar üzerinde etkili olacak. Onları da bugün inceleyeceğiz. Aynı zamanda 30 yıllık tahvil ihalesi de gündemdeki önemli maddelerimizden bir tanesi. Şimdi yurt içini Kutay'dan alalım.
Evet, yurt içi başlıklarda harika tabii ki de en önemli nokta yarın takip edeceğiz. Burada gözler yarınki reform paketinde olacak. Reform paketinde iki tane majör değişikliklerden bahsediliyor. Tabii ki de bunların hiçbir resmi kaynaklardan çıkan başlıklar değil ama bunlardan ilki işte verimlilik ve rekabetçi hale getirilebilecek bir kamu iktisadi
Teşebbüsleri
tedbirleri ve teşebbüsleri burada yer alınacak. İkinci maddemiz bilançolar. Yurt içerisinde finansallar bugün itibariyle sonlanıyor. Artık 2020 yılının dördüncü çeyreğine dair son bilançoları bugün alacağız. Detaylarına bakarız. Aynı zamanda cari denge rakamları açıklanacak. Cari denge rakamlarında da ele alacağımız, dikkatle bakacağımız başlıklardan biri turizm.
Evet.
Turizmde %70'lik bir daralma var geçen yıla göre. Çok muhtemeldir zaten pandemi etkisi burada ön plana çıkıyor.
Tabii.
Turizmin yanında da bakacağımız bir diğer nokta dış ticaret açığı. Dış ticaret açığı biraz daha iyimser bir tabloyu işaret etmişti. Hani böyle dış ticaret açığı piyasayı destekleyebilir. Turizm bu tarafı biraz daha baltalayabilir.
Bakalım ne taraf ağır basacak.
O tarafı izleyeceğiz. Tabii bir de her perşembe olduğu gibi haftalık menkul kıymet ve DTH'larımıza da bakacağız.
Evet. Peki o zaman geçelim istersen şöyle teşvik paketine.
Başlamadan önce izleyicilerimize hatırlatalım. Sizlerden gelecek soru ve yorumları bekliyoruz efendim. Ben uygun yerlerde Kutay'a yönlendireceğim. Teşvik paketine geçelim istersen. Uzunca bir zamandır konuşulan, küresel piyasalar üzerindeki etkileri açısından konuşulan önemli başlıklardan bir tanesiydi. Hatta en çok burada konu başlıkları arasında öne çıkan konu da enflasyon yaratıp yaratmayacağıydı.
Evet.
Yüksek enflasyon düzeyleri bu konuda en çok öne çıkan başlık oldu. Yellen geçtiğimiz günlerde bu konuyla alakalı yaptığı açıklamasında enflasyon yaratacak kadar büyük bir teşvik paketi değil demişti. Onun ardından şimdi tabii Powell biraz daha buna şey bakıyordu, olumlu taraftan bakıyordu. Özellikle yükselen tahvil getirilerini de baz alırsak.
Hı hı.
Temsilciler Meclisi'nden 1.9 trilyon dolarlık teşvik paketi geçti. Cuma günü cuması bekleniyor.
Hı hı.
Sen neler söylersin?
Şimdi burada bir aşamaları bir hatırlatalım. Neden tekrardan Temsilciler Meclisi'ne geldi? Senato'da bir değişiklik uygulandı burada. Bu değişiklikten ötürü doğal olarak tekrardan Temsilciler Meclisi'ne döndü. Orada onaylandıktan sonra şimdi Cuma günü de Biden'ın önüne gelecek. Muhtemeldir ki imzalanıp artık paket geçecek. O yüzden piyasada etkisinin şu an azaldığını söylesek çok da yanlış olmaz.
Hı hı.
Çünkü piyasa hep neyi fiyatlıyor? İşte gerçekleşen halihazırda fiyatlanıyor. Beklentinin biraz daha fiyatlandığı bir borsayla karşı karşıyayız. Yani burada beklentiler alınır, gerçekleşenler satılır gibi bir mantık da hep borsada kullanılır. Şimdi bu teşvik paketinde önemli olan başlık aslında harika şu: 1.9 trilyon dolar ekonomiye dönüp dolaşıp enflasyon olarak karşısına gelir mi gelmez mi, bu merak ediliyor. Fakat burada bir görüş var. Ben bu görüşü aslında paylaşmak istiyorum. Bu görüş içerisinde iki farklı paketten bahsediyoruz. Mesela hatırlarsan Trump döneminde de kabaca 1000 dolar civarında hane halkının cebine bir para yatırılmıştı.
Hı hı.
900 dolar diye yanlış hatırlamıyorsam bir rakam vardı.
Hı hı.
Şimdi de 1400 dolar.
Evet.
Şimdi rakam artıyor. Enflasyon etkisi daha da fazla olabilir beklentiler var. Fakat şimdi bir şeyleri değerlendirirken iki koşulu da karşılaştırmak lazım. Birinci koşul Mart ayında neydi? Hepimiz evlere kapanmıştık.
Evet.
Nisan'da, Mayıs'ta. Mesela harika. Evde otururken ne alıyordu? İşte atıyorum dayanıklı tüketim malları. İşte buzdolabını yeniliyordun.
Hı hı.
Elektronik cihaz alıyordun. Televizyonunu değiştiriyordun.
Spor malzemeleri aldık <laughs> genel olarak.
Spor malzemeleri alıyordun. Aynen, yani bir anda bir tüketimin aslında bir ürün talep ediyordun.
Evet.
Şimdi burada 1400 dolar ki burada da nüfusun %90'ı, yani inanılmaz bir rakam.
Hı hı.
Herkes
Yıllık geliri 75 bin dolardan az olanlar için sanırım bu, değil mi?
Evet, %90'a tekabül eden bir rakam diye de okudum ben bunu.
1400 dolarlık çekler. Evet.
Şimdi 1400 dolar Amerika için ne ifade ediyor? Şunu söyleyeyim. Orada yaşayanlarla konuştuğumda 1400 dolar Kutay, biz oraya gittiğimizde en pahalı işte alkolleri de alıp en pahalı etleri de alıp bir market alışverişi yaparız.
Hı hı.
Sepetimizi komple doldururuz. Bu maksimum, hiç böyle indirim falan kovalamasak, takip etmesek bu maksimum bize 1500 dolara falan tekabül eder diyor. Yani bir aylık erzağı dolu dolu alabilecekleri bir sepet.
Peki Kutay. Hı
Fakat şimdi burada ekonomide hem aşılama hem de pandeminin etkisinin yavaş yavaş azalmasıyla birlikte beklenti şuraya evriliyor harika. Bu biraz da hizmet sektörü. Yani insanlar bu parayı alıp restorana, lokantaya gidecek veya tatile gidecek.
Evet.
O yüzden hani ikisinin enflasyon etkisini biraz daha birbirinden ayrıştırmak için bu pencereden de bakmak gerekiyor ki herhalde Fed üyeleri de böyle bakıyor ve enflasyon beklemediklerini söylüyor.
Peki işsizlik üzerinde nasıl etkisi olacak bunun? Çünkü yani madem ki cebimize bu kadar da yüklü miktarda, bu kadar hayatımızı normal üstü şartlarda idame ettirebileceğimiz kadar meblağlar devlet tarafından doğrudan koyuluyorsa neden insanlar gitsinler çalışsınlar?
Hı hı.
Üzerinde de sence ya bu bakış açısından yola çıkarak bir etkisi olur mu? Negatif etkisi?
Olabilir, muhtemeldir ki zaten istihdam öngörülerinde de rakamlarda çok daha ileri vadeleri hep koyuyorlar. Mesela Powell'ın konuşmasında şunu diyor: İstihdamda daha çok kat edecek yolumuz var. Ki burada 1400 dolar gibi iddialı bir para tabii ki de insanları biraz daha çalışma noktasında uzaklaştırabilir.
Evet. Evet.
Fakat istihdamda şunu da unutmamak lazım. Aşılama oranları Amerika'da inanılmaz iyi gidiyor. Bu aşılamalar tekrardan hizmet sektörünü açtığında bu hizmet sektörü bir noktada istihdamlarını çok ciddi bir şekilde geri alabilir.
Evet.
Artı şunu da unutmayalım. Şimdi bir diğer paket konuşuluyor. Yani Amerika'da o trilyon dolarlar havalarda uçuşuyor.
Evet, Joe Biden zaten bunları vaat ediyordu, evet.
Yani şimdi de mesela 2,5 trilyon dolarlık bir paket, ilave paket altyapılara dair konuşuluyor.
Özellikle altyapıyı mı desteklemek üzerine?
Evet, altyapıyı desteklemek üzere bu altyapı büyüme kalemi içerisinde çok ciddi bir payı olabilir.
Hı hı.
O Amerika'da tahmin edilen işte %4 büyümeler ki Amerika için çok dehşet rakamlar bunlar. Bu büyümeler herhalde bu kamu harcamalarıyla da gelir. Artı son dönemde istihdama ben baktığımda kamu istihdamında azalma vardı. Bu altyapı yatırımları kamu istihdamını da arttırabilir.
Hı hı.
Bu da o tekrardan 3.6'lık doğal işsizlik rakamlarını Amerika'yı çekebilir.
Peki şimdi izleyenlerimizin soru yorumlarına bakıyorum. BIST 100'ü sormuşsunuz efendim. Birazdan piyasa tablomuza bakalım. Ardından Kutay'a soralım.
Hı hı.
Beklentileri ne yönde olur?
Tabii ki de.
Kutay, izleyicilerimiz seni çok seviyor anladığım kadarıyla.
Çok teşekkür ederiz.
Kutay Bey renk kattı Bloomberg HT'ye demişler. Benim için de söylediğiniz güzel sözler için çok teşekkür ederim efendim.
Çok sağ olsunlar.
İstersen buradan geçelim tahvil ihalelerine.
Tabii ki de.
Orada da senin görüşlerini çünkü merak ediyoruz. Görüşlerine önem veriyoruz. Şimdi 3 milyar dolarlık bir tahvil ihalesi vardı. Geçtiğimiz günlerde beklenen şey geldi. 3 yıllık, pardon 3 yıllık düzeltiyorum. Beklenen talep geldi. Aslında o taraf piyasayı çok şaşırtmadı.
Evet.
Ama asıl piyasanın merak ettiği 10 ve 30 yıllıklardı. Çünkü çok daha uzun vadeli oldukları için piyasa bunları izliyordu.
Kesinlikle.
Dün 10 yıllık ihraç gerçekleşti. Bugün 30 yıllık ihracın nasıl olacağını, piyasa üzerinde ne gibi etkileri olacağını izleyeceğiz. 10 yıllık için sen neler söylersin? Tabii enflasyon verisini de aldık. İstersen bir kısaca onu da ekleyelim.
Tabii ki de.
Şubat ayında çekirdek enflasyon %1.3'e geriledi. Manşet enflasyonu da beklentilere paralel olarak %1.7 seviyesinde gerçekleşti. Sen neler söylersin?
Tahville başlarsak 10 yıllık tahvildeki fiyatlamaları Fed belirlemiyor, onu piyasa belirliyor. O yüzden aslında 10 yıllık tahvilin önemi çok daha fazla diğer işte 3 yıllığa göre.
Hı hı.
Bir de tahvilde artık ben mesela şunu da gördüm harika. Yani İnsanlar hani tahvile ne kadar talep geldi, ne oldu, ne bitti tabii ki de önem veriyor ama esas önem verdiği nokta şu. Tahvile beklenen talep gelmezse bizim hisse senetleri ne olur?
Tabii çünkü bir 7 yıllık travması var orada, değil mi?
Evet, yani şimdi burada mesela hatırlarsan işte 7 yıllık travması dedin, ihaleye herhangi bir talep gelmedi ve o işte 1.60'lara sıçraması
Evet. Evet. Tabii. Yani küresel piyasalar üzerinde nasıl etkileri oldu izledik.
ya o akşam herkes büyük ihtimal Bloomberg ekranlarını açıp ya bu ABD vadeleri neden ABD spot neden %3 düşüyor? Bizde VİOP niçin akşam seansında %1,5 aşağıda? Sabah benim hisse senetlerim ne olacak şeklinde büyük bir merak uyandırdı ve şu da hep konuşuldu.
Evet.
Piyasada şöyle bir durum da var. En nihayetinde bunu herkes, işlem yapan herkes bunu çok daha iyi de bilir. Ya bir düzeltme mi geliyor? O düzeltme bu düzeltme mi? Piyasalarda sert bir düzeltmenin bahanesi tahviller mi olacak? İşte 2013'teki Bernanke dönemine mi benzer bir şeyler yaşayacağız? Bunun bir flashback'i gibi mi şeklinde yorumlandı.
Hı hı.
Fakat şu an tahviller biraz daha sakin. 1.50 seviyesinin hala üzerinde. Özellikle burada tahvilde yukarı yönlü hareketlerde biz şunu görmüştük. Teknoloji hisselerinde sert bir geri çekilme takip etmiştik. Dün gelen işte 10 yıllık tahvil artı ABD'deki enflasyon rakamları, bunların her birini tek potada erittiğimizde en azından yakın vadede şimdilik piyasaları ve hisse senedi tarafına yatırım yapanları bir oh dedirtecek bir rakamla karşı karşıyaydık ki keza enflasyon oldukça soft bir enflasyon geldi.
Evet.
İkinci el otomotivden tutalım perakende sektörüne kadar birden fazla üründe ana kalemlerde biraz daha enflasyonu aşağı çeken başlıklar izledik.
Peki şimdi piyasa tablomuzu alalım.
Hı hı.
Kutay, sana Avrupa Merkez Bankası'ndan beklediğimiz bugün kararla alakalı soruları ben burada yönlendireyim. Biraz hızlanmamız gerekecek çünkü.
Tabii. Tabii ki de.
S&P vadelerinde bu sabah pozitif bir seyir görüyoruz efendim. Dün teknoloji endeksi Nasdaq'ta bir negatif seyir vardı. Tabii gelen işte enflasyon verileri, ılımlı enflasyon verileri, teşvik paketine dair olumlu haberler, tahvil ihaleleri, bütün bunların izlenmesiyle birlikte bu sabah biraz daha pozitif bir seyir hakim diyebiliriz küresel borsalarda.
Evet.
Asya tarafına bakalım. Şimdi Asya tarafında geçtiğimiz günlerde milli takım olarak adlandırılan Çin'in devlet destekli fonlarının alıma geçmesiyle CSI 300 endeksinde pozitif yukarı yönlü bir hareket görmüştük. Bugün de özellikle orada çok sert yukarı yönlü hareketler var. Aynı zamanda genelinde de Asya'nın zaten pozitif bir seyir söz konusu. Yalnızca orada Avustralya tarafında göreceli olarak bir nebze daha negatif bir seyir söz konusu. Gün içinde onu da inceleyeceğiz. Geçelim oradan altına efendim. Altında teşvik paketinin etkisini görüyoruz tabii. 10 yıllıklarda bir geriye çekilme olması, doların zayıflaması, bununla birlikte mali teşvik paketi, bu üç faktör bir araya geldiğinde altın fiyatlarının desteklendiğini görüyoruz. Bir de son olarak burada Bitcoin'e bakalım. Bitcoin'in de 55 bin dolar seviyelerinde olduğunu görüyoruz. Biz dün bunu söylemiştik. Kurumsal yatırımcıların ilgisinin kripto paralar üzerinde artmasıyla birlikte Bitcoin'in de destek bulduğunu söyleyebiliriz.
Orada balina yatırımcı diye de adlandırılan yatırımcılar, yani kurumsalların alımları o tekrardan işte 44.500 dolarlardan %2 düşmüş hali 55.500 dolara tekabül eden bir Bitcoin'e işe.
Hı hı. Evet, dalga boyu çok yüksek şeyler, fiyatlamalar görüyoruz.
Kes orada zaten işte risk getiri oranına baktığında o dalga aslında boyu onu çok net bir şekilde gösteriyor.
Evet.
Avrupa'ya geçersek Avrupa'da bugün senin de bahsettiğin gibi Avrupa Merkez Bankası'nın faiz kararı var. Faizlerde 3 ana kalemde de herhangi bir değişikliğe gidilmesi beklenilmiyor.
Evet.
Fakat PEP programı, Pandemi Acil Varlık Alım Programı diye de adlandırılan programda süresinin uzatılabileceğine dair başlıklar var. Burada bitiş noktası 2022 yılının Mart ayıydı. Bu 2023'ün sonuna kadar uzayabileceği yönünde mesajlar verilebilmesi bekleniyor. Artı büyüme öngörülerine dair tahminler revize edilecek. Büyümede kısa vadede düşük, yani kısa vadede şöyle büyüme hızında yavaşlama beklenebiliyor.
Evet.
Fakat uzun, orta ve uzun vadeli beklentilerinde herhangi bir değişiklik tahmin edilmiyor.
Hı hı.
Olur da olursa işte bu kısa vadeli büyümede aşağı yönlü revize, onun da gerekçesi harika şu. Aşılamada çok geride kalan bir Avrupa var.
Evet.
Avrupa'nın güney kısmı çok ciddi bir şekilde sadece hizmet sektörünün büyük gayri safi yurt içi hasılaları içinde payı var. Hizmet sektörünün bu kadar yavaşladığı, turizmin bu denli azaldığı dünya genelindeki rakamlarda özellikle Avrupa'da biraz daha toparlanma yavaş olabilir.
Özellikle mesela Amerika tarafına bugün bakarsak Johnson & Johnson'dan tekrar mesela aşı alınmış. Johnson & Johnson aşısı tek doz bir aşı ve alınan miktarla bütün Amerika'nın aşılanmasına yetecek kadar dozlardan bahsediliyor.
Hı hı.
Ama Amerika'nın bu hızına rağmen hatta hafta sonu sadece tek başına 5 milyon doz aşılama yapılmıştı. Amerika'nın bu hızına karşın Avrupa'ya baktığımızda gerçekten oradaki tablo biraz daha merak uyandırıyor, yani negatif açıdan.
Kesinlikle.
Çok da şimdi peki sana sorum, piyasalar bu Lagarde'ın konuşmasını izleyecek.
Kesinlikle.
Fed Başkanı Jerome Powell gibi bunun ekonomik toparlanmada, işte bu tahvil getirilerindeki yükselişin ekonomik toparlanmanın bir olumlu sinyali, bir göstergesi olduğu gibi mi sence değerlendirir, yoksa finansal koşulları sıkılaştıran istenmeyen bir faktör olarak mı bunu değerlendirecek?
Yani ben bu evet
Biraz bilmece gibi sordum, farkındayım ama bu gerçekten merak edilen, piyasalar tarafından izlenen bir başlık.
yani burada mesela bugün Lagarde'ın konuşmalarında getiri eğrisine dair tabii ki de onun da mesajları olması bekleniyor. Fakat yani Euro bölgesinde işte pandemi acil varlık alım programı dedik. Yani bunların her birinin aksiyon süresi ve alınan aksiyon boyutu ABD'ye göre çok daha yavaş olduğu için buradaki etkilerinin çok daha minimal olması bekleniyor.
Hı hı.
Keza zaten şu an küresel piyasalar, yani borsalar nezdinde mesela bakarsak bu gelişmelere ve parite nezdinde bakarsak şu an tablo biraz daha mesela Amerika'dan gerçekleşen haber başlıklarının Avrupa'ya yansımalarını izliyoruz. Yani Avrupa'nın kendi özelinde almış olduğu aksiyon ve bu aksiyonun fiyatlar içerisindeki etkisi çok daha minimal olduğunu söyleyelim.
Evet.
O yüzden hani bugün Lagarde tarafından.
Peki. 15.45'te faiz kararını izleyeceğiz. 16.30'da da Lagarde kameralar karşısına geçecek. Biz de başlıkları izleyeceğiz. Hızlanalım biraz istersen, yurt içi başlıklarımıza geçelim.
Tabii. Yurt içinde şöyle bir durum var. Takip edeceğimiz nokta yarın olacak.
Evet.
Yarın ne bekleniyor işte baktığımızda reform paketinden çıkacak başlıklar. Burada iki şeffaflaşma ve mali disiplin olarak iki önemli maddenin konuşulabileceği paylaşılıyor. Bunun yanında bütçe tarafında bütün kalemlerin daha sıkı denetimi yine ele alınacak başlıklar arasında beklenirken pakette şunu da gördüm ben, yatırımcılara vergi indirimleri, bedelsiz arsa temini, ucuz kredi gibi paketin içinde başlıklar olabileceği konuşuluyor. Bunların hiçbiri resmi bir açıklama değil.
Evet.
Borsaya bakarsak bilanço dönemi bugün sona eriyor. Sektör sektör değerlendirirsek her sektörün kendine göre bazı dinamikleri var. Bugünkü finansallara baktığımda ben bir Alarko'yu görmüştüm, Ülker'i görmüştüm açıklanan bilançolar içerisinde. Genel kümülatif rakamları takip ettik. Bilanço etkileri Borsa İstanbul'da bugün çok fazla olması beklenilmiyor. Fakat borsanın açılışında pozitif bir seyir tahmin ediliyor. Bilmiyorum, Viop şu an açıldı. Viop tarafını görürsem birazdan onu da söylerim ama genel kanıda pozitif bir açılış küresel piyasalara paralel Borsa İstanbul'da da bekleniyor.
Aktarırız, evet. Peki izleyicilerimizden BIST 100'le alakalı soru gelmişti bize. Böylece onu da cevaplamış olduk. Rüzgar Bey bize demiş ki dün imzalanması gerekmiyor muydu? Ertelendi mi Cuma'ya? Teşvik paketinden bahsediyor. Dün Temsilciler Meclisi'nde onaylandı. Biden'ın masasına da Cuma günü gelecek diyelim. Şimdi geçelim ikinci başlığımıza. Bilanço dönemi bugün sona eriyor. Zaten bunun ana hatlarını söyledik. İstersen bir şeye bakalım. Döviz tevdiat hesapları açıklanacak bugün her perşembe olduğu gibi.
Evet.
Orada hem parite etkisine bakıyoruz artık. Cumhur'un da sürekli olarak böyle vurguladığı başlıklardan bir tanesidir. Bu hafta için neler bekleriz o tarafta?
DTH'lar tarafında genel manada TL'deki değer kaybı. Altında geride kalan haftada yine 3. hafta mesela şimdi TL tarafında değer kaybı var. Altında da geçen hafta değer kaybı vardı ons cephesinde. Bunların ikisini kıyasladığımızda belki ons tarafından DTH'lara biraz daha pozitif katkı sağlanabilir ama dolar TL'nin hareketi biraz daha DTH'lar nezdinde yukarı yönlü bir seyre bize işaret etmesi muhtemel. Bunun tahmini çok zor ama genel kanıda hala ters dolarizasyonun başlasa da ne kadar daha sürüp devam edeceği noktasını kestirmek bence şu an pek mümkün değil.
Peki o zaman Kutay istersen genel olarak neleri bugün takip edeceğimizi zaten programımızın içine yaydık.
Tabii ki de.
Her perşembe olduğu gibi döviz tevdiat hesaplarındaki değişimleri izleyeceğiz. Avrupa Merkez Bankası'nda olacak gözlerimiz o taraftan Lagarde'dan gelecek açıklamaları ve faiz kararını bekleyeceğiz. Kutay'ın da zaten belirttiği gibi herhangi bir değişiklik beklenmiyor ama orada açıklamaları izleyeceğiz. Bununla birlikte OPEC aylık petrol piyasası raporunda yayımlayacak. Yarın tekrar görüşmek üzere.